Merhaba, ameliyat olmaya ben birkaç yıldır istiyordum ama nasıl olacağını, ne edeceğimi bilmiyordum. Sonra işte burayı buldum. Ee, arkadaşım sayesinde e, Tayland'ı buldum. Ameliyat öncesinde biraz sabırsızdım, heyecanlıydım. Nasıl olacağını bilmiyordum. Biraz endişelerim vardı ama e, şimdi daha rahatım. Sadece biraz heyecanlı hissettim. Biraz heyecanlı, heyecanım vardı. Öyleydi benim için. Doktor çok iyiydi. Çünkü işini bilen birisi. Sevdim. Hemşirelerin ilgisi, alakası çok iyiydi. Onların yardımları sayesinde daha kendimi toparlayabildim. Öykü Hanım bana gerekenleri yardım etti. Sürekli peşimdeydi. Müsait oldukça bana yazdı, aradı. Elinden geldiği kadar bana yardımcı oldu. Daha iyiyim, ağrım yok. Türkiye'de riske gireceğinize burada yap, yaptırın. İşini bilen doktorlar, işini bilen ekipler sayesinde yaparsanız daha iyi olur.